Mu? A piramit köşesine geçip üst üste boost atmışlar. Nasıl yaptılarsa. Alttakini vurdum, üstteki one tap attı. Aynen orada. Ben bunu nereye atsam? Buraya atayım ama short gelebilir. Short atayım. Q'sunu açtı. A mı push'tu? A'ya birlikte oynasanıza.
Sağda.
Aa, smoke içi mi o?
Sağ bir yok. Sağ bir, sağ bir.
Aa, hepsi pushluyor.
Oğlum.
Şey,
Neler yaşanıyor her yerden adam.
Halim bana can.
Nice. Mid olabilir.
Onun infosu yok.
Furkan solumu kitlesene.
Şerif'e sen sıktın diye inşallah.
Mid mid. Nice. Oğlum ne oldu az önce öyle shortta ya?
Hı?
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Furkan az vurdun ya.
Seni vuramadı bir türlü Viper. İnanılmaz yani.
Tamam dolduruyor. Tamam. Tamam dolduruyorsun. <laughs> Sikeceğim yeter. Kanka yine ekolar ha.
Ben kurayım ya da vurayım, ultim gelecek.
Yarım çekerler ya bu el.
Marshal çekerler.
Ben bir one tap yiyeyim o zaman.
Yok yok, bekle. Sana şöyle güzel bir flash.
Attım.
Aha, orb alıyorum.
Al al. Bir daha da yedi one tap.
Mid pushluyor. Mid aldı silahı, dönüyor. Allah kahretsin.
Ah! Oğlum bunlar nasıl eko?
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Parası gözükmüyordu ya. 3700 Viper sadece alıyor demek.
Yarım çekmiş demek ki. Ağzımıza tükürdü ya.
Furkan 4v1 aldı şimdi.
Kör atmadı.
80 Viper. Ben öyle bir ses aldım. Evet açmış. Nice.
Aha.
Oğlum! Siktir git! Amına kodumun putperesti. Dedim ama değil mi? Bak bir şey diyeceğim. Demedim de.
Ama karşıya yazdığıma bak.
Artık bunun üstüne de kaybetmeyelim arkadaşlar ya. Al.
<laughs> Aldı Spike.
Domit istiyorum nasıl?
Ulan Furkan.
Abi, bir daha yapsana dedim, bir daha yapsana.
Al.
Bol şans.
Hı hı. Seyit zaten kendini kaptırıyor ya.
<chuckles>
Dinliyorum.
Ya bir de kırsın ne ya?
Double door var.
Allah aşkına.
Hayırdır ya? Tamam, Jett 47 arkadaşlar.
Mid var. Sage low. Sage kafa yedi de o zırhsız olacak.
Spike'ımız düştü.
Sağa yakın kanka, tek kalmadı.
Oğlum 3 var 3. A'da 3 var.
Aa, hızlandırın be.
Koş. Ben B'ye gidiyorum.
Spike bende.
Kaçtım.
Ne görecek?
Koş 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 koş.
Mid dikkat et ama.
Ulti açarım direkt.
Gir açalım. Mid'de adamlar.
Arka geliyor bir tane. Base'ten duydum.
Spike yerinde.
Mid dikkat bak kesin gelecek.
CT mi düştü? Evet.
Helal.
CT bir tane daha var.
Bait attım sadece. Bakayım mı ama bakmıyorum. CT'ye kurt atıyorum bir saniye.
Benim pencereden tarıyordu.
CT bir daha olacak.
Chamber bir tane. Evet, Chamber CT. Tamam CT. Helal lan.
Çok iyisin be. Oğlum sen 41 diyor ya.
Bir vurmuş lan yuh.
Bir kere
Yuh.
Bir derin nefes alın.
Koş koş annem bekliyor.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Hadi alalım şu elde.
Sonra berabere de satarız.
<clears throat> Karşının son üçü bir sene etmiyor Furkan.
Ben asla edemem zaten.
Hı.
Ben.
Bak yarımlar ha yine. Dikkatli oynayın.
Duvar attı.
Evet.
Girerseniz duvar atacağım.
Ben dönmesi... Yok yok. Bekle biraz.
Aa duvar varmış lan, ben de flash peek atıyorum.
Mid'den oynayın. Furkan mid oynamışlar mıydı?
Şu duvar bitsin. Girelim.
Hop'tan sız. Amına koyayım ya.
Ama tüpten sızdı öldüm.
<chuckles> Yapma.
Hayır ya.
Ha?
Çekilin yolumdan.
Vallahi panikliyorum, ölmeyin lütfen.
Duvar
Kanka ben one tap yedim.
Dilara mid gelir bak. Şey, sağda sağda. Yukarıdan bakıyor.
Merdiven tarafı. Oy!
Duvar ya.
Sarı sarı balkon gibi.
Furkan anasını küfür yiyor şu an.
Double door.
Gözlerini kapatalım.
Dilara sen Double door gösterme sakın.
Öleceğim ben.
Bir düşman kaldı.
Göster ya ya da Furkan.
Bir daha da şeyde. Ya abi bu çocuk hile amına koyayım. Bizim hilemiz şu an.
Ne yapıyorsun?
Kanka bu.
<chuckles> Ne yapıyor?
Oğlum son 3 eldir 4-5 vuruyor.